Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa Merkez'den sektörün en iyisi Özbek Hacı malzemelerindeyiz. Yanımızda firmamızın üçüncü kuşak temsilcisi Beyefendi İsmail Özbek bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. İsmail Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi yetmişli yıllardan başlayan dede, baba, siz üçüncü kuşak hale devam eden bir neslin temsilcisi olarak şu andaki iş yerinizin detaylarını alacağız.
Tabii. Aynen.
Ama çok kısaca önce sizi bir tanıtalım.
Tabii ki.
Ekranlar başındaki izleyicilerimize İsmail Özbek kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Sektöre nasıl başladık? Ee, bu dededen babaya geçmiş. Oradan üçüncü kuşak olarak bize geçti.
Evet.
Esnaf olarak e, ailemizin tamamı esnaf olarak yetişti. Şanlıurfa'da e, yer
Bu sektörle ilgili ilk değil mi? Benim anladığım kadarıyla.
tabii ki ilk Şanlıurfa'da ilk yani e, sektörde ilktik yani.
Evet.
Dededen babaya, babadan da işte üçüncü kuşak olarak bizleri şu an işin başındayız.
Size evet devam ediyor. Her şey güzel gidiyor.
Tabii ki.
Anladığım kadarıyla bölgedeki işinizden memnunsunuz.
Aynen tabii ki. İşi tabii gitgide büyüterek işi devam ediyoruz.
Kaç şubemiz var?
Beş şubemiz var.
Bunun dışında farklı noktalarda.
Merkez aynen. Evet.
Peki şimdi burası biraz e, Peygamberler Şehri adı üzerinde Şanlıurfa çok ziyaretçi geliyor.
Tabii ki.
E, Türkiye'nin her noktasından var mı ziyaretçiniz? Geliyorlar mı size?
Her, her noktasından var.
Evet.
Yani yurt dışından var. Yurt içinden her her yerden ziyaretçi akın ediyor.
Evet. Alışveriş anlamında peki mağazamız geniş, büyük.
Tabii ki.
E, bu kaç metrekare bir yer? iki yüz civarında var herhalde.
iki yüz metre. Evet.
Kaç uzman kadro çalışıyorsunuz burada?
Burada dört kişiyiz çalışan olarak.
Evet.
Diğer şube noktalarımız ayrı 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 çalışma noktalarımız var.
Şubelerde de ayrı ayrı çalışan. Evet. Satış ne var burada? Biraz anlatalım mağazayı.
Burası hac malzemesi olarak üzerine her ürün bulunuyor.
Evet.
Hac için işte tesbih, seccadesi, kokusu, misvak gibi bütün hac için gerekli ürünlerin hepsi burada mevcut.
Evet.
Tabii ki hepsi.
Kıyafetlerimiz, iç çamaşırlar, yani aklınıza gelecek her şey.
Hepsi. Evet.
Bir ayakkabıdan tutun ama sizin burada özel farklı satışlarınız da var. İşte çalgı grupları ile ilgili bir vurmalı grup var.
Def olarak var.
Dediğimiz.
Ondan sonra işte e, kitap, İslami kitap, Kur'an-ı Kerim çeşitleri.
Evet.
On, tabii ki.
Dini kitaplarımız bayağı
İslami malzeme olarak üzerine her şey mevcut elimizde.
mevcut. Çocukları da düşünmüşsünüz.
Tabii.
Böyle eğlence grubu da var burada.
Aynen çocuklar için falan hediyelik eşya.
Hediyelik eşya.
Haca gidip gelenler de bizde gelenektir. Her haca gidip gelen insan aile şeyine he- hediye olarak beklenir.
Bir hediyeyle değil mi? Evet.
E, eskiden oradan getiriyorlardı. Şimdi biz onu açtık. Çünkü şu an ülkemizde her şey üretiliyor. Her şey mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Oraya gerek yok. Çünkü buradan oraya şu an gidiyor ürünlerimiz.
Evet, yani siz diyorsunuz ki giden hacca gidip veya kutsal topraklara işte gidip gelen konuklar oradan yük taşımaktansa gelip burada bütün,
Aynen. Orada insan sadece ibadetini yapmak da mevcut olacak.
evet,
Geri kalan her şey burada var zaten.
buradan alışverişini yaptığımı da
Oradan aynen. Zemzem suyundan hurmasına kadar biz buraya temin edebiliyoruz yani.
e, onu sorayım ben. Siz mi getirtiyorsunuz kutsal topraklardan?
Biz getirtiyoruz tabii ki.
Burada kilo bazında satılıyor.
Kilo bazında su e, orada vakumlu şekilde doldurulup litre şeyinde getiriyoruz.
Suyu nasıl satıyorsunuz? Litre bazında mı? Evet. Size geliyor.
Tabii ki.
Burada da satış.
Hazır, orijinal bir şekilde tabii ki.
Hı hı. Peki sektörle ilgili bir hedef var mı? Böyle farklılık, daha şubeleşeceğiz mi, büyüyeceğiz mi, ne yapacağız?
Valla gitgide büyütüyoruz zaten e, işimizi.
Hı hı.
E, işimizde her zaman tek olmaya çalışıyoruz. Yani tek e, sektörde <laughs> en iyi olmaya aynen.
Evet. Sektörde diyorsunuz en iyi olalım, birinci olalım. Bunun için de
Çünkü sadece Şanlıurfa'ya çalışmıyoruz. Örneğin e, Adıyaman olsun, Antep olsun, çevre illerimizden de buraya bizi duyup gelip alışveriş eden kişiler var.
ha, geliyorlar.
O yüzden bunu da e, daha büyütmek istiyoruz yani.
Evet. İnşallah. Şimdi Balıklı Göl hemen yanımızda.
Tabii ki. Tabii ki.
Yakın zaten.
Aynen.
Siz hemen onun civarındasınız. Diğer şubeler de var zaten.
Hepsi orada. Hı hı.
Ee, insanlar oradan da rahatlıkla gezerken tanıyorlar sizi, biliyorlar, alışverişlerini yapıyorlar.
Tabii ki tanıyor artık. Artık gitgide bir markalaşma oluyor yani.
Evet, inşallah. Başarılarınız daim olsun. Hizmet verirken ailesiniz. Şimdi üçüncü kuşaksınız. Neye dikkat ederiz?
Bizim için en önemlisi işte e, bu eskiden olan bizim e, güvenimizi her zaman müşteriye daha iyi yansıtmak olarak bunu e, aynen her zaman yerimizi biz koruyarak aynı şekilde aynı şeyden devam ediyoruz yani.
Evet. Yansıtmak. Bunu zedelemeden korumak değil mi? İnşallah. Peki, başarılarınız daim olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir de e, son olarak keyifli bir sohbet. Sizin teşekkürünüzü alalım. Sizi destekleyen, tercih eden hem şöyle bölge halkına hem e, il dışından gelen birçok ziyaretçiniz var.
Bizi zaten e, memleketimizdeki kişilerin güveni bizi buraya kadar getirdi yani. O bize yeter. Hepsine teşekkür ediyoruz zaten biz.
Evet. Peki ben size, babanıza ve şöyle çalışanlarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah farklı bir çalışmanızda, büyüme yolunda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Teşekkürler. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Peygamberler Şehri Şanlıurfa Merkez'den sektörün en iyisi Özbek Hacı malzemelerinden firmamızın üçüncü kuşak temsilcisi beyefendi İsmail Özbek'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.